Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda cam şişeden bir deniz feneri yapacağız. Büyük boy bir cam şişemiz var. Çöp şişlerimiz. Şu şekilde iki boy kavanoz kapağım var. Ortalarını deldim. Şişenin üstüne takabilecek boyutlarda. Şu tiplerimiz var. Bir CD'miz var. Birkaç tane deniz kabuğumuz, çakıl taşımız var. Ve banyo lifimiz var. Şimdi bu malzemelerle ve bir de seramik hamuru kullanabilirim. Bu malzemelerle bir deniz feneri yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Başlayalım, görelim. İlk olarak cam şişemizi akrilik boyayla boyayacağız. Boyarken bir sünger kullanmak istiyorum. Süngerle boyama işlemi yapacağım. Şöyle alttan başlıyorum. Fırçayla boyamak istemedim. Çünkü bu şekilde pürüzlü görünecek. Yani demir görüntüsü verecek. Daha hoş olacak diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde süngerle şişemi boyuyorum. Boyama işlemimiz bitti. Şimdi onu kurumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi çöp şişlerimizi şöyle küçük küçük parçalar halinde kestim. Büyük kavanoz kapağımızın içine bunları yapıştıracağım. Çünkü bu büyük kavanoz kapağını balkon olarak tasarlayacağım. Balkonun çıtalarını bu şekilde bunları yapıştırarak oluşturacağız.
Çubuklarımızı yapıştırdık. Şimdi koyu mavi akrilik boyayla kapaklarımızı boyayacağız. Evet, şişelerimiz kurudu. Şimdi mavi jüt ipleri şu şekilde şişeme yapıştırarak katlar oluşturacağım. Sonra da pencerelerini çizeceğim. Yapıştırmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu balkon kısmını çubukların etrafına jüt ipi sarıyorum. Korkuluk gibi yapıştırıyorum.
Şimdi bunu buraya yapıştırarak şu şekilde balkon kısmımızı oluşturacağız. Şimdi hazırlamış olduğum bu küçük kavanoz kapağını üst kısma takacağım. Evet. Şu şekilde. Evet. Yavaş yavaş şekli oluşmaya başladı. Evet, ben şimdi deniz fenerimizin camlarını çizmek istiyorum. Bir CD kalemi kullanacağım. Şu şekilde camlar çiziyorum. Bunların için boyayacağım. Bu şekilde. Bir de kapısını çizelim. Evet arkadaşlar, şimdi deniz fenerimizin en üst kısmına yapmak için şöyle bir plastik oyuncak parçam vardı çocukların. Onları aldım. Bunu yapacağım ama bunun üstünü hamurla kaplamak istiyorum. Bunun için de seramik hamuru kullanacağım. Hazır seramik hamurum var. Şimdi onu akrilik boyayla renklendirerek bu kapağın üzerine kaplayacağım.
Hamura koyduğumuzda, yoğurmaya başladığımızda açık bir renk görüyoruz. O yüzden boya miktarını arttırıyoruz. Ama gerek yok. Çünkü hamur kuruduğunda renk koyulaşıyor arkadaşlar. Rengimizi açık zannedip daha fazla boya katmanıza gerek yok. Bu şekilde iyice hamur boyayı emene kadar, özdeşleşene kadar yoğuracağım. Hamurum boyayı iyice emdi, özdeşleşti. Şimdi hamurumu merdane ile biraz açacağım ki düzgün bir şekil oluşsun. Açtım. Şöyle kapağımın üstüne koyuyorum. Sonra etrafını makasla keserek düzelteceğim. Hatta üstüne şöyle bir yuvarlak top da yapalım. Bir tutkal sürüyorum topu yapıştırmak için. Evet arkadaşlar, kapak kısmımızı da oluşturduk. Üstünü hamurla kapladım. Şimdi bunu niye yaptım? Elimde bir pilli mumum var. Bunu şöyle şişemize ters bir şekilde koyacağım. Ve üstüne de kapağımızı kapatacağız. Hamur tabii biraz kurusun. Ondan sonra iyice geçittireceğim kapağın içerisine. Biraz kurumasını beklemem gerekiyor. Evet. Şu an ışıktan çok net göremiyor olabilirsiniz. Benim ışığımı kapatayım.
Evet, bakın. Gerçek bir deniz feneri görüntüsünü vereceğiz sanırım. Şimdi beyaz seramik hamuru aldım. Bununla bazı objeler yapmaya çalışacağım. Hamurumu açtım. Şimdi tamamen el yordamıyla çapayı kesiyorum. Evet, bir yağlı kağıdın üzerine koyacağım ve kurumaya bırakacağım. Evet, çapadan sonra bir de can simidi yapmak istiyorum. Şöyle bir kalemin kapağıyla ortaya bir boşluk açacağım. Şöyle alalım. Bir de şöyle bir küçük cam bardağım var. Bunu kullanacağım. Evet. Evet, şimdi yapmış olduğum çapa ve can simidini boyayacağım. Evet, deniz fenerimi CD'nin üstüne yapıştırmak istiyorum. Etrafına da çakıl taşları yapıştıracağım. Böyle kayalık bir bölgede bulunuyormuş havası vermek istiyorum. Taşlarımızı da CD'mizin üzerine yapıştırdık. Şimdi bu elimdeki lifle bir balık ağı yapmak istiyorum. Ve bunu da buraya böyle asacağım. Evet. Şuraya en üste yapıştıracağım. Evet. Şöyle bir görüntü verdirdim. Evet. En üst kısmını ise bir jüt iple sararak aşağıya indireceğim. Ve çapamı da onun ucuna bağlayacağım.
Evet, deniz fenerimizin son hali. Işıkları kapattığımda da bu şekilde gözüküyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.